Merhaba arkadaşlar. Ee, hem yabancı arkadaş, yabancı ortaklarımız hem de e, sizin için e, arkadaşımızın gönderdiği metin üzerinden e, işaret dili tercümesini yapacağım. Adım Zeki Özcan. E, işaret dili e, eğitimleri de veriyorum. E, halk eğitimlerde e, yaklaşık işte on senedir veriyorum. Türkiye'nin doğusunda, batısında bir sürü yerinde bu eğitimleri verdim. E, ben e, anlatmaya çalışacağım. Kendimce olanları da söyleyeceğim ama sizin bildiklerinizi de doğru olarak kabul ediyorum. Hani yani illa benim dediğim, yani kesinlikle benim dediğim doğru demiyorum. Evet, aileden başlıyorum. Ben e, aile e, böyle göstermiş ama ben böyle gösteriyorum. Şöyle gösteriyorum. Kan bağından geliyor. Bunların e, tercümesini ben İngilizcesini de e, altlarına yazacağım. Yabancı arkadaşlarımız da oradan okuyabilir. E, e, I, I, I will do uh, Turkish Sign Language uh, Family. E, tamam, başlıyorum. Aileyi gösterdim. Anne. Şöyle elimizle yapıyoruz. İki taraftan alıyoruz. Şuradan anne. Hızlı yapıyorum. Baba. Abi. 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 Abla. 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 Bu da arkadaşımız böyle yapmış. Bunu da kabul edebiliriz. Ben böyle yapıyorum. Abla. Böyle yapmanızı da isterim. Kayınvalide de kaynana budur. Sadece bu kaynana. Hani anne göstermiş ama kaynana da sadece bunu yapsanız yeter. Kaynana. Hmm. Bakın burada ablayı böyle yapmış. Şurada. Dede. Baba, anne, anne, anne hepsi aynı arkadaşlar. Babamın annesi diye hani anne anne baba tarafı anne tarafında, anne tarafı böyle gösterirseniz anne anne olur. Böyle gösterirseniz babaanne olur. Anneanneyi gösterdim. Teyze böyle yapmış ama teyze ben böyle e, kodluyorum, e, böyle de öğretiyorum. Şu ikisini yaptığında bu böyle yapmış gibi görünüyor ama şöyle yaptığımızda yenge, şöyle yaptığımızda teyze. Bu teyzenin işareti. Teyze böyle yaparsanız belki ortaklık sağlamış oluruz.
Şimdi amcayı böyle yapmış ama bu, bu akraba demek. Ee, ben bir sürü yerde işte İzmir'de, İstanbul'dan arkadaşlarım vardı. İstanbul'daki bir öğretmenden eğitim aldık. Ankara'daki bir öğretmenden eğitim aldık. Ee, şimdi Türkiye'nin doğusunda ve batısında kurslar verdim. Amcayı böyle yapsanız iyi olur. Amca. Şöyle elleriniz ağzımızda amca. Bu akraba birçok yerde akrabadır. Ama böyle de amcayı yapanlar vardır. Görmüştürsünüz. Ama böyle yapsanız ben sevinirim. Dayı. Dayı. İşaretin orijinallerini yapmaya çalışıyorum. Dayı. Bakın e, amcayla akrabayı ters yapmış. Akrabayı ben böyle yapıyorum. Burada böyle yapmış. Ben böyle yapmanızı isterim. Çocuk. Şöyle elimizin kenarında. Çocuğu da böyle e, birçok yerde çocuğu böyle gösterirler. Haberiniz olsun. Ben de böyle gösteriyorum çocuk. Hala. Böyle elinizi koyuyorsunuz. Hmm, hala. Bebek. Bakın bebekle çocuk aynı şeydir. Burada bebeği böyle sallamış. Kardeş. Kız. Erkek. Enişte. İki gözümüzün altına koyuyoruz enişte. Böyle de olur, böyle de olur. Ben, ben, sen, senin, onun, onun. İki elimizle gösteriyoruz onun. Onların, onların elimizle gösteriyoruz yine. Bu eş demek. Eş, koca, eş, erkek eş. Kişi, bakın şuradan alıyorsunuz kişiyi. Kişi, kişi. Canlı demek şu. Canlının işaretidir bu arkadaşlar. Kişi. Kim? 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 Ders. Ders programı. Öğretmen. Birçok yerde öğretmeni böyle kullanırlar. Böyle de kullanılır. İstanbul böyle kullanıyor. Ankara böyle kullanıyor. Ama diğer yerlerde öğretmeni böyle kullanıyor. Biz orada da böyle kullanıyorlar. Ben de burada böyle öğretiyorum. Öğretmen, öğretmek, öğrenmek, öğrenmek, öğretmek, öğrenmek, öğretmek. Öğrenci, öğrenci beraber olacak ama bakın okul demek bu okul, ci, öğrenci. Öğrenci burada çocuk gibi yapmış. Şunu yapsın. O öğrenci böyle kullansanız iyi olur. Ödevde sadece ö işaretini yapıyoruz.
Orta okul. Okul. O harfi. Okul. Okumak. İlk okul. Lise. Okul. Tek L yaparsanız lazım ya da mavi anlamına da gelebilir. Üniversite böyle yapmış. Ben böyle yapıyorum. İkisini beraber yapıyorum ve şunu da yapıyorum. Çünkü bu, bunu kullanan yerler de var. Çok güzel bir işaret. Ben ikisini de beraber kullanıyorum. Şöyle yapıyoruz. Böyle. Üniversite. Sınav, sınav. Bakın sınav. Sınav. Ee, bu sınav böyle yapmış ama bir birçok yerde sınav böyle kullanır sınavı. Final, yarı final, çeyrek final diye yaparlar. Ben sınavı böyle öğretiyorum ama siz de böyle yapsanız iyi olur sınav. Zil çaldı, teneffüs. Beyaz demek. Beyaz tebeşir. Tarih. Tarih. Çok ileri değil ama şöyle tarihi belirteceksiniz. Tarih. Sosyal bilgiler. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Burada sonuncu böyle yapmış. Ben sonuncuyu böyle yapıyorum. Sonuncu demek. Son. Son demek. Ya da sonuncu. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, sonuncu. Bu da olur. Tamam, bu da güzel bir işaretmiş. O zaman şöyle yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, sonuncu. Sonuncu. Silmek. T parmak diyoruz. Biz T L siliyoruz. Sıra, bu sırayı şöyle yap. Ben kullanıyorum. Yani bu sıra yap olmak. Sıra. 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 Oturak sıra olarak şu ama sıra olmak bu. Evet. E, gene silgi demiş. Bakın sırayla silgiyi karıştırmış burada. Sıra olmak böyle olması lazımken, şöyle olması lazımken silgiyle sırayı karıştırmış. Olabiliyor. Sonra bu işaret oluyor. Bakın sınıf, birinci sınıf, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf. Şurada ana sınıfını bazen diyorlar. Ana sınıfı ama ana okulu. Sınıfta birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf. Kitap. Şöyle kitap.
Kimya döküyorsunuz. Karne. Karne. Sadece şu işaret arkadaşlar. Bunu kullansanız sadece iyi olur. Karne. Bakın şöyle. Okul kantini. Bu satmak demek. Okul kantini. Kalem. Kalem tıraş. Kalmak. Hem de şey olmuş, hem dersleri de almış olur. Kağıt. Kağıt. Kocaeli de demek. Cetvel. Cetvel. Defter. Açıyorsunuz. Defter. Fen bilgisi. Fen bilgisi. Bu da gene üniversite. Bakın üniversite F harfi. Üniversite, üniversite ya da böyle de yapabilirsiniz. Sonra F yapıyorsunuz. Felsefe, fizik, fizik. Böyle de yapıyoruz. Fizik. Matematik, numara, olimpiyat. Yine matematik yapmış. Bu kadar. Teşekkür.